Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'daydı bugün. Diyarbakır'dan vereceği mesajlar merakla beklenirken bir müjdeyle çıktı Diyarbakırlıların karşısına. Diyarbakır Cezaevi'nin kültür müzesi yapıldığını müjdeledi Diyarbakırlılara.
Bugün buraya müjdeyle geliyorum. Sözümüzü tuttuk. Adalet Bakanlığımız cezaevini tamamen boşalttı. Bugün itibariyle cezaevi Adalet Bakanlığımızdan Kültür ve Turizm Bakanlığımıza devredilmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır'dan vereceği mesajlar merak ediliyordu. Diyarbakır cezaevinin müze yapılacağı müjdesiyle çıktı Diyarbakırlıların karşısına. Ama meydandaki coşku pek de hoşuna gitmedi Erdoğan'ın.
Pek memnun değiller galiba. Diyarbakır cezaevi müze oluyor. Diyarbakır'ın bu güzel tablosundan rahatsız olanlar da var. Bunların adı Kürt. Kendileri Kürtlükle alakası yok. Şu anda Edirne cezaevinde olan zatın Kürtlükle alakası var mı? Yok. Bir tane eş başkanları var. Kürt mü? Öyle değil. Ama o da yine aynı şekilde ne yapıyor? Benim Kürt kardeşlerimi sömürüyor.
Diyarbakır'da altılı masa ve 6. masanın 7. ortağı olarak gördükleri HDP'yi hedef aldı Erdoğan.
CHP kurduğu altılı masaya çantada keklik gördüğü bunları almaya tenezzül dahi etmemiş. Masanın altında onları tutma yoluna gitmişti. Bunlar da masa altında kalmış olmanın mahcubiyetiyle gidip İstanbul'da adı sanı bilinmeyen bir grup marjinal partiyle güya ittifak kurmuşlar.
Diyarbakırlı MKYK üyesi Abdurrahman Kurt'un çözüm süreci devam ediyor. Kürt sorunu yok, Kürtlerin sorunu var çıkışı dikkat çekmişti Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti öncesinde. Cumhurbaşkanı Diyarbakır annelerini hatırlattı.
Diyarbakır annelerini Batı'nın şempanzelerine bırakmadık. Nerede bu Batı'nın insan hakları savunucuları? Evlatları Kandil'e kaçırılan Diyarbakır annelerini gelip ziyaret ettiler mi? Onlar sadece sahne artisti.
Malatya'da 65 bin kişilik bir kalabalığa seslendiğini söylemişti. Diyarbakır'da da meydana bakıp bir hesap yaptı Erdoğan.
Malatya'daydı. Meydan 65 bin kişiyle doluydu. Şimdi bakıyorum bugün Diyarbakır, resmi rakamı henüz almadım ama gördüğüm kadarıyla 70 binin üzerinde bir katılım burada var. Diyarbakır'ın rengi PKK'nın istismarı, HDP'nin sapkınlığı değildir. İşte bu kardeşliktir. Sizlerin burada güvenle yaşayabilmeniz için sadece Diyarbakır'ın huzurlu olması yetmez. Irak'ıyla, Suriye'siyle tüm bölgenin huzurlu olması gerekiyor.